Arkadaşlar simetri dersiyle yine birlikteyiz. Simetri dersini değerli arkadaşlar iki başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi noktanın simetriği. Bunun da alt başlıkları olacak. Bunlardan birincisi arkadaşlar noktanın noktaya göre simetriği. Şekildeki A noktasının B noktasına göre simetriği eğer A üssü noktası ise arkadaşlar burada B noktası orta noktadır. Orta nokta koordinatlarından x0'ın x1 artı x2 bölü 2 ve y1 artı y2 bölü 2 ile bulunduğunu hatırlayalım. Aynı zamanda apsis veya ordinatlardaki artma miktarına bakarak da arkadaşlar A üssü noktasını bulabiliyoruz. Hemen basit bir örnek üzerinde bunu inceleyelim. 9'a 2 noktasının arkadaşlar 3'e eksi 2 noktasına göre simetri olan nokta isteniyor. Şimdi değerli arkadaşlar burada öncelikle apsisteki artma veya azalma miktarına bakıyoruz. Bakın 9'dan 3'e 6 birimlik arkadaşlar bir azalma var apsiste. Dolayısıyla 3'ten de 6 birim azaltacak olursak C noktasının apsisi arkadaşlar 3'ten eksi 6'yı çıkardığımız zaman arkadaşlar eksi 3'ü elde edeceğiz. Ordinata bakalım. 2'den eksi 2'ye azalmış. Yani 4 birimlik bir azalma var arkadaşlar. Yine 4 birimlik bir azalma olursa ordinatta değerli arkadaşlar eksi 6'ya gelecektir. Aradığımız nokta 3'e eksi 6 noktası olur. Noktanın eksenlere göre simetriğine bakalım. Değerli arkadaşlar şekilde de gördüğünüz gibi A virgül B noktasının x eksenine göre simetriğini aldığımız zaman A üssü noktasını elde ederiz. Bakın noktanın apsisinde bir değişme olmuyor. Ordinatı B kadar yine değişiyor. Yani B iken eksi B oluyor. Bu durumda A virgül eksi B noktasının x eksenine göre simetriği A virgül eksi B'dir. Yani x eksenine göre simetride arkadaşlar y'nin işareti değişir diyebiliriz basitçe. Yine benzer bir mantıkla A virgül B noktasının y eksenine göre simetrini aldığımızda ordinatta bir değişme olmaz. Apsis A iken eksi A olur. Bu durumda A virgül eksi B noktasının arkadaşlar y eksenine göre simetriği eksi A virgül B noktası olur. Yani y eksenine göre simetri alırken noktanın apsisi değişir. Evet, 6 virgül eksi 7 noktasının x eksenine göre simetriği B denmiş. Arkadaşlar öncelikle bunu bulalım. 6 virgül eksi 7 noktasının x eksenine göre simetriği isteniyor. Ne demiştik az önce? X eksenine göre simetri alınırken y'nin işareti değişir. Ordinatın işareti değişir. Yani aradığımız B noktası 6,7 olacaktır.
C noktası arkadaşlar 3'e eksi 5 noktası olarak verilmiş. Bunun da y eksenine göre simetriği değerli arkadaşlar D noktasıymış. D noktasının bulunurken ne yapacaktık? Y eksenine göre simetri alırken apsisin işaretini değiştiriyorduk. Eksi 3 virgül eksi 5 noktası olduğunu buluruz. Bizden B ile D arasındaki uzaklık isteniyor. İki nokta arasındaki uzaklık formülünü hatırlayalım. Apsisler farkının karesi, yani 6 eksi eksi 3 9 yapar arkadaşlar. 9'un karesi. 7 eksi eksi 5 12 yapar. 12'nin karesi. Dolayısıyla kökünü aldığımız zaman arkadaşlar 9, 12, 15 üçgenin kenarları var dikkat edecek olursanız. Aradığımız nokta veya uzunluk arkadaşlar 15 birim olacaktır. Evet, bir noktanın arkadaşlar orijine göre simetriğinde hem noktanın apsisi hem de ordinatı işaret değiştirir. Yani x virgül y noktasının orijine göre simetriği eksi x'e eksi y olacaktır. A noktasının deniyor örneğimizde arkadaşlar. 4,5 noktasının orijine göre simetriği. Hemen orijine göre simetriğini alalım. A üssü noktasıymış. Her iki koordinat ekseni de işaret değiştirecekti. Yani eksi 4'e eksi 5 noktası olacaktır. Eksi 2'ye eksi 1 noktasının yine arkadaşlar orijine göre simetriği B üssü noktasıdır diyor. B üssü noktası. Yine her iki apsis ve ordinatı işaret değiştirecek olursak 2'ye 1 noktasını elde ederiz. A üssü B isteniyor. Yani aradaki uzaklık isteniyor. Az önceki örneğimizde olduğu gibi iki nokta arasındaki uzaklığı kullanıyorum. Eksi 4, eksi 2, 6. Eksi 6 yapar arkadaşlar. Karesi 36'dır. Eksi 5, eksi 1 yine eksi 6 yapar. Karesi 36'dır. Toplamı 72 yapacaktır. 72 36 çarpı 2 olduğundan aradaki uzaklık arkadaşlar 6 kök 2 birim olur. Evet, bir noktanın y eşittir x ve y eşittir eksi x doğrularına göre simetri alınırken arkadaşlar koordinatlar yer değiştirecek. Bakınız x1 y1 noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetri denmiş. Y1 x1 oluyor. Yani x1 ve y1 arkadaşlar yer değiştiriyorlar. Eğer y eşittir eksi x doğrusuna göre simetri isteniyorsa bu sefer koordinatlar hem yer hem de işaret değiştiriyor arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Hemen bir örnek üzerinde inceliyoruz. 4,5 noktasının arkadaşlar y eşittir x doğrusuna göre simetri B.
Y eşittir x doğrusuna göre simetri alınırken arkadaşlar yer değiştiriyor demiştik. B noktası 5'e 4 noktası olacaktır. 5'e 4 noktası, yani B noktasının da diyor y eşittir eksi x'e göre simetri. Y eşittir eksi x. Y eşittir eksi x'e göre simetri alırken koordinatlar hem yer hem de işaret değiştirecek. 4'ü buraya alıp işaretini değiştirirsem eksi 4. 5'i ordinata alıp işaretini değiştirirsem eksi 5'i elde ederim. Aradığımız nokta eksi 4'e eksi 5 noktası olur. Eğer x eşittir a, y eşittir b doğrularına göre simetri isteniyorsa arkadaşlar, şekilde de görüyorsunuz. Bakın a virgül b noktası burada. Daha doğrusu x1 y1 noktası. X eşittir a doğrusuna göre arkadaşlar simetri aldığım zaman x eşittir a doğrusunun diğer tarafına taşımam gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar aradığımız noktanın koordinatları 2a eksi x1'e y1 oluyor. Şimdi bunu sorularda şöyle hatırlayın arkadaşlar. X1 y1 noktasının x eşittir a doğrusuna göre simetri aranıyorsa eğer, buradaki sayının iki katı alınıp 2a'nın x1'den çıkarılması gerekiyor. 2a eksi x1. Ordinatta değişim olmaz. Hemen bakın bunu bir örnek üzerinde inceleyelim. 5'e eksi 3 noktasında arkadaşlar x eşittir 3 doğrusuna göre demiş. Şimdi kuralımız neydi? Şu sayının x eşittir 3 doğrusu deniyor. Bu sayının iki katını alıp buradakinden çıkartıyorduk. Bu sayının iki katı nedir bakın? 6. 6'dan 5 çıkarırsam 1 kalacaktır. Ordinatta bir değişme olmuyordu. Şimdi bunun ikinci bir yolu daha var arkadaşlar. O da şöyle. Artma azalma miktarlarına bakabiliriz. Bakın 5'ten 3'e ne kadar azalmış? 2 birim azalmış. 3'ten de 2 birim azalırsa arkadaşlar 1'e gelecektir. Ben ilk yolu özellikle öğrettim. Bazı sorularda o yöntem kullanılacak. Önemlidir. Evet, y eşittir mx artı n doğrusuna göre simetri deniyor arkadaşlar. Şimdi bu biraz uzunca işlemler gerektiren bir simetri. Çok fazla da soru gelmiyor buradan açıkçası. Ama biz yöntem olarak nasıl olduğunu göreceğiz. Evet, buradaki yöntemi dilerseniz hemen bir örnek üzerinde inceleyelim değerli arkadaşlar. İlk koordinat düzleminde 2'ye 0 noktasının y eşittir 2x eksi 9 doğrusuna göre simetriği sorulmuş. Şimdi basit bir şekil çizelim önce. Bu doğru y eşittir 2x eksi 9 doğrusu olsun. Noktamız da burada olsun. A noktası 2'ye 0 noktası. Şimdi aradığımız şekil şöyle olacaktır.
Evet, A noktasının D doğrusuna göre simetri C noktası ise burada bir bakın kritik bir B noktası var arkadaşlar. Bu B noktası AC doğru parçasının orta noktası ve aynı zamanda doğrunun üzerinde. Dolayısıyla doğru denklemini sağlaması gerekir. Hemen denklemde x gördüğüm yere A, y gördüğüm yere B yazıyorum. B eşittir 2A eksi 9. Bu birinci ifademiz. İkinci olarak doğrunun eğimiyle AB doğrusunun eğimleri çarpımı eksi 1. Doğrunun eğimi 2. Dolayısıyla AB doğrusunun eğiminin arkadaşlar eksi 1 bölü 2 olması lazım. Çarpımlarının eksi 1 olabilmesi için. AB doğrusunun eğimini yazıyorum bakın. B eksi 0 y'ler farkı. B eksi 0 bölü A eksi 2. A eksi 2. Bu ifadenin arkadaşlar eksi 1 bölü 2 olması gerekiyor. Taraf tarafa çarparsam eksi 2b eşittir a eksi 2 elde ederim. Bu ifadeyi düzenleyelim. İlk denklemi 2 ile çarpıp taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Bu işlemi yaptığım zaman bakın b'ler gidiyor. 4a, 1a da burada 5a elde ediyorum. Eksi 18, eksi 2 de buradan geliyor. Eksi 20. Buradan sol taraf 0'dı. A'yı arkadaşlar 4 olarak buluyoruz. A 4 ise B'ye bakalım. 4x 8 eksi 1 yapıyor B'de. Bakınız arkadaşlar bu nokta 4'e eksi 1 noktasıymış. Şimdi A'nın B'ye göre simetriğini, yani noktanın noktaya göre simetriğini alıyorum. 2'den 4'e 2 birim artmış. 4'ten de 2 birim arttırırsam 6'ya gelir. 0'dan eksi 1'e 1 birim azalmış. Eksi 1'den de 1 birim azaltırsam eksi 2'yi bulurum. Aradığım nokta 6'ya eksi 2 noktasıdır. Başta da dediğim gibi çok fazla soru gelme ihtimali olan bir bölüm değil. Şimdi değerli arkadaşlar, noktanın simetri ile ilgili pratik bir kuralımız var. Eğer eğim eksi 1 veya 1 ise arkadaşlar noktanın koordinatlarını denklemde yerine yazarak x ve y'yi bulabiliyoruz. Hemen bir örnek. Bakın ilk olarak doğrunun eğiminin 1 olduğuna dikkat edin. Bu noktanın doğruya göre simetri istenmiş. Denklemde x yerine arkadaşlar 7 yazdığım zaman, x yerine 7 yazdığımda y'yi 10 buluyorum. Bu durumda aradığım noktanın ordinatı 10'dur diyorum. Denklemde x yerine arkadaşlar eksi 3, daha doğrusu özür diliyorum, y yerine eksi 3 yazdığım zaman, y yerine eksi 3 yazdığım zaman bu 3'ü karşı tarafa alırsam x'i eksi 6 buluyorum. Aradığım noktanın apsisi de eksi 6 olmuş oluyor. Evet, birinci bölüm anlattığımız gibi arkadaşlar noktanın simetriği, doğrunun simetriği ile konumuza ikinci dersimizde devam edeceğiz.